Olsun. G - YOO projesi Güneşli'de bugün basını tanıttınız, lansmana çıktınız. Projenin genel özelliklerinden biraz bahseder misiniz?
Bir kere iki tane özelliği var projenin. Bir, projenin mimarı olarak Arif Soyabatmaz, Hakan Demirel tasarladı. İkincisi tasarım yönünde, iç dizayn yönünde. Onu da Philippe Starck tasarladı. Binanın bir kere anıtsal bir yapı olarak üçgen, iki tane üçgen bina olması. 720 tane içinde dairenin olması, 1+1, 2+1 olması. Aşağıda sosyal donatıların, işte kulüp house'un, açık kapalı yüzme havuzu ve 6500 metrekare ticari alan olması o projeye değer katıyor.
Kaç daire var demiştiniz?
720.
Buradaki tasarımda köşeler var. Köşelerde evlerin kullanımı zor olmadı mı tasarlarken?
Kesinlikle en kullanışlı üçgen daireler oldu. Çünkü şöyle söyleyeyim, her tarafa bakan, hem sağa hem sola bakan bir daire oldu. Üçgen olması tabii ki yatırımcı için, arazi geliştirmeci için çok ticari değil. Çünkü orada çok kaybımız oluyor ama olsun. Biz ilk önce tasarıma, daha doğrusu dizayna önem verdiğimiz için o çok güzel bir şey çıkacak diye düşünüyoruz.
Lansmanda Bay Starck da dedi ki biz dikey bir köy yapmaya çalıştık dedi. Siz de ulaşılabilir, konforlu, lüks bir yaşamdan bahsettiniz. Bunları birleştirdiğimizde fiyatlara nasıl yansıyacak?
Şöyle söyleyeyim, dikey köy demekteki maksadı sosyalleşme tanımında yaptı. Yani insanların sosyalleşme, işte o toplanıp beraber bir şeyi paylaşma erbabında yaptı. Fiyatlara da yansıması dediğim gibi işte affordable luxury dediği kendisi, yani erişilebilir lüks, onu ucuza satın almak.
Ne kadar şu anda?
4500 TL civarında. Yani 4500 TL'den başlıyor fiyatlar.
Ortalama 1+1 en küçük dairemizden bahsedersek ne kadar?
60 metrekare düşünürsek aşağı yukarı 300 bin TL'ye yakın. Yani 280 bin ile 300 bin TL arasında yazın.
Kredi kullanılabiliyor mu şu anda?
Tabii ki, tabii ki. Bütün bankalar şu anda kredi kullandırılabiliyor ve çok iyi uygun şartlarla da kredi kullandırabiliyor.
Peki yatırımcı gözüyle baktığımızda burayı bugün satın alan bir yatırımcı 2 yıl sonra teslim olacak sanırım. Ne kadar prim yapar sizce?
Bakın, böyle bir lüksü bütün dünyada, yani Türkiye'den değil de böyle Philippe Starck'ın tasarladığı ve böyle bir tasarımı metrekaresi 10 bin ile 20 bin dolar arasında alabilirsiniz. Biz burada yabancı yatırımcılardan da çok talep gördük. Çünkü Philippe Starck imzası dünyada bir marka olduğu için onun tasarımı bilen kişiler de çok bize bayağı bir talep gönderdi. Şöyle söyleyeyim, ben bu projenin bittiği zaman minimum minimum %60 daha karlı satılacağına inanıyorum.
Peki, yatırımcı açısından oldukça iyi bir getiri gerçekten.
Yani böyle bir imzalı, böyle bir tasarımcı, dünyaca ünlü bir tasarımcı, yaşayan bir tasarımcı özellikle çok önemli.
Münir Bey, bir de lokasyon hakkında biraz bilgi verelim mi? Yani çok önemli bir yerde bulunuyor. Bizi izleyecek olanlara biraz tarif edelim. Gelişimi açısından bölgeyi bir miktar değerlendirelim istiyorum.
Tabii ki lokasyon çok güzel bir lokasyon. Merkez olma yolunda. Toplu ulaşım gelmek üzere. Yani her tarafa toplu ulaşım. Havaalanının kalkması buraya çok daha değer katacak. Çünkü havaalanı biliyorsunuz gürültü ve hava kirliliği bakımından o bölgeyi çok etkiliyor. Bir de bu Güneşli'nin Basın Ekspres yolunun özellikle 4 tane ana arterin kesişmesinden meydana geliyor. Sahil yolu, E5, TEM, bir de ikinci bir TEM yapılacak biliyorsunuz üçüncü köprü için ve onun kesiştiği bir noktadasınız. Her tarafa çıkışı olan bir bölge. Bu önümüzdeki 2 sene içinde çok büyük lider kazanacak, çok büyük bir ivme kazanacak burası.
Peki, çok teşekkürler. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Sağ olun.